Mardin Büyükşehir Belediyesi Gençlik Merkezi'nden herkese merhaba arkadaşlar. Yine tarih dersiyle karşınızdayım. Bugün işleyeceğimiz konu 19. yüzyıl, yani en uzun yüzyıl Osmanlı'daki etkileri. Biliyorsunuz geçen hafta Fransız İhtilali'ne değinmiştik. Şimdi en uzun yüzyıl siyasi olaylarında Osmanlı Devleti milliyetçilik akımlarından fazlaca etkilenmiştir. İsyanlara geçmeden önce söyleyeceğim birkaç bir şey var. Şimdi Osmanlı'nın izlediği politikalar arasında bir tanesi dış politikada denge politikası izlemiştir. Denge politikası izlemesindeki amaç Avrupa'nın iç işlerine karışmasını önlemek. Şimdi Avrupa'nın iç işlerine karışmasını önlemek isterken de aynı zamanda azınlıkları da göz ardı etmiyor. Azınlıklara karşı ne yapıyor? Şimdi Osmanlı istiyor ki azınlıklar onlardan kopmasın ve topraklarına bağlı olsunlar diye azınlıklara yönelik Batı tarzı ıslahatlar yapıyor. Etkili oluyor mu? Çok da söylenemez. Çünkü ilk isyan eden azınlık Sırplardır. Sırpları şöyle kodlayabiliriz. Şuradan yazayım. BEP Sırp diye kodlayalım. Yine konuşamadık. BEP Sırp dediğimiz zaman ilk isyan eden azınlık Sırplar. Şimdi 1812 Bükreş Anlaşması, şöyle çekelim. Bükreş Anlaşması. Şimdi Sırplar isyan ediyor ancak 1812 Bükreş Anlaşması ile de isyan, onlara ayrıcalıklar verilerek isyan bastırılıyor. E dediğimizde 1829 Edirne Anlaşması. Burada da özerklik kazanıyorlar.
Özerklik veriliyor. Bir diğer B ise 1878 Berlin Anlaşması. Bu anlaşmayla da bağımsızlıklarını ilan edip Osmanlı Devleti'nden ayrılıyorlar. Yunan yani Rum isyanı 1820-1829 yılları arasında yaşanmıştır. İlk devlet kuran azınlıklar ise Rumlardır. Burayı üstü silelim. İlk devlet kuran azınlıklar Rumlardır. Nerede devlet kuruyorlar? Yunanistan. Rumlar Rusya'dan destek almak amacıyla ilk isyanı 1820'de Eflak ve Boğdan'da çıkarmışlar. Ancak Osmanlı bu isyanı kısa sürede bastırmıştır. 1821'de Mora'da yeniden Rumlara karşı Mısır Valisi Mehmet Ali Paşa'dan yardım istemiş. İsyan kısa sürede bastırılmıştır. Şimdi Mısır Valisi Mehmet Ali Paşa, Kavalalı Mehmet Ali Paşa diye de geçer. Osmanlı'ya yardım etmiş ancak karşılığında Osmanlı'dan Mora'yı istemiştir. Osmanlı Devleti Avrupalı devletlerin Rumlara özerklik verilmesine yönelik isteklerini reddedince İngiltere, Fransa, Rusya Navarin limanında bulunan Osmanlı ve Mısır donanmalarını yakmıştır. Bu da tarihe Navarin olayı diye geçer. Navarin nerededir? Yunanistan'dadır. 1828-29 Osmanlı-Rus savaşlarında Yeniçeri Ocağı'nın kaldırıldığı ve donanmasının yakıldığı bir dönemde Osmanlı Rusya ile yaptığı savaşlarda başarısız olmuştur. Şimdi 1828-29 Osmanlı-Rus Savaşı kimin zamanında yaşanıyor o zaman? Şimdi Yeniçeri Ocağı'nın kaldırıldığını düşünürsek, yani umarım aynı cevabı veriyorsunuzdur. İkinci Mahmut. İkinci Mahmut zamanında yaşanıyor bu savaş. Edirne Anlaşması'yla son buluyor Osmanlı-Rus Savaşı. Bu anlaşmayla burada bağımsız bir Yunan devleti kurulmuş, Sırbistan'a özerklik tanınmış, Rus ticaret gemilerinin İstanbul ve Çanakkale boğazlarından serbestçe geçilmesine izin verilmiştir. Tabii ki Rusya biraz da olsa bu sıcak denizlere inme politikasına yaklaştığını düşünmüş. Dediğimiz gibi ilk devlet kuran azınlıklar Rumlardı, Yunanistan'da kurulmuş. Hünkar İskelesi Anlaşması ile Rusya Karadeniz'den gelebilecek saldırılara karşı önlem almış ve güvenliğini arttırmıştır. Nasıl bir önlem almış Rusya? Şimdi Osmanlı Mehmet Ali Paşa biliyorsunuz Mora'yı istemişti. Ancak Osmanlı Mora'yı kaybedince Mehmet Ali Paşa da Adana ve Suriye valiliklerini istiyor. Tahtanın bu tarafı görünüyor mu acaba? Şu tarafa doğru kaysam. Görünüyor mu?
Mehmet Ali Paşa isyanı diyelim. Bu Mısır sorunu diye de geçer. Mora valiliğini, Mora'yı istiyor. Ancak Osmanlı Mora'yı kaybedince Adana ve Suriye valiliklerini istiyor. Tabii ki bu kabul edilmeyince Kütahya'ya kadar ilerliyor. Mehmet Ali Paşa'ya kim destek veriyor? Fransa ve İngiltere. Şimdi Osmanlı biliyorsunuz denge politikası izlemişti bu zamanda. Şimdi Fransa ve İngiltere Mehmet Ali Paşa'ya destek verince Osmanlı da Rusya'dan yardım istiyor. Rusya Osmanlı'ya yardım edince karşılığında da Boğazlarla ilgili bir anlaşma imzalıyor ve bu anlaşmaya göre diyor ki Rusya herhangi bir Batı devletleriyle savaşa girdiğinde Osmanlı boğazları Batı devletlerine kapatacak ancak Rusya'nın savaş gemilerinin geçmesine izin verecek. O yüzden deniz güvenliğini Rusya bu anlaşmayla sağlamıştır, yani arttırmıştır. Osmanlı Devleti Mehmet Ali Paşa'ya karşı kendisini güvence altına almış çünkü ona karşı Rusya'yla anlaşmış. Boğazlar sorunun çıkmasına neden olmuş çünkü sadece Rusya'nın aleyhine olan bir anlaşma gibi görünüyor. İngiltere ve Fransa'nın Doğu Akdeniz'deki çıkarları tehlikeye düşmüştür. Çünkü Boğazlar yine Osmanlı'nın elinde ve Rusya bu anlaşmayla az da olsa Batılı devletlerin çıkarlarını tehlikeye düşürmüştür. Hemen arkasından Balta Limanı Ticaret Anlaşması imzalanıyor. Osmanlı Devleti Fransa'ya karşı İngiltere'yi yanında tutmak için İngiltere'ye ekonomik ayrıcalıklar vermiştir. Bu anlaşmayla Osmanlı toprakları İngilizler için açık pazar haline gelmiştir. Biliyorsunuz ki sanayi inkılabı sonrası zaten Osmanlı bir açık pazar haline gelmişti. Ancak bu anlaşmayla İngiltere Osmanlı'yı iyice pazar halinde kullanmış. Balta Limanı Ticaret Anlaşması'ndan hemen sonra Londra Konferansı yapılıyor. Mısır sorunu için toplanan konferansta imzalanan Londra Anlaşması ile Mısır sorunu kesin olarak çözülmüştür. Mısır sorunu neydi? Mehmet Ali Paşa'nın isyanıydı. Dediğim gibi Mısır sorunu olarak da geçer. Mehmet Ali Paşa'ya Mısır'ı özerk hale getirmesi için ona ve soyuna vermişlerdir. Bu sorun nasıl çözülmüş diyelim. Mehmet Ali Paşa ve soyuna Mısır verilmiş. Yani Mısır özerk hale gelmiştir.
Londra Konferansı'nda Boğazlar devletler arası bir statü kazanmıştır. Kırım Savaşı 1853-1856, Hünkar İskelesi Anlaşması ile elde ettiği ayrıcalıkları kaybeden Rusya, kutsal yerler sorunu çıkararak Osmanlı Devleti üzerine yaptırım uygulamak istemesi savaşa neden olmuştur. Avusturya, İngiltere ve Fransa Osmanlı Devleti'nin yanında yer almış, bu amaçla İngiliz ve Fransız donanmaları İstanbul'a gelmişlerdir. Yine bir denge politikası. Boğazlar sorunun çıkmasına neden olmuş. Evet, <laughs> yanlış şeyi söyledik. İstanbul'a gelmiş. Rusya Sinop'taki Osmanlı donanmasını yakarak şehri yağmalamıştır. Şimdi görüyorsunuz bir öncekinde Mehmet Ali Paşa'ya karşı Osmanlı'ya Rusya yardım ediyor. Ancak Kırım Savaşı'nda Rusya ile Osmanlı karşı karşıya geliyor. Demek ki denge politikası dediğimizde bunu anlayabiliriz. Bu Sinop baskını olarak geçer tarihe. Müttefiklerin Rusya'yı barışa zorlamak amacıyla Kırım'a asker çıkarmış, Rusya yenilgiyi kabul ederek barış istemiştir. Kırım'a asker çıkaran devletler kimdir? Fransa ve İngiltere. Paris Antlaşması, Osmanlı Devleti Avrupa Devleti sayılmış ve toprak bütünlüğü Avrupalı devletlerin garantisi altına alınmıştır. Karadeniz tarafsız hale getirilerek sadece ticaret gemilerine açık hale getirilmiştir. Islahat Fermanı Anlaşması'nın maddeleri arasında yer almıştır. Şimdi diyor ki bu anlaşmada ıslahat fermanını ilan edeceksin diyor. Islahat fermanı bu anlaşma sonrasında zaten ilan ediliyor. Anlaşmada ıslahat fermanının yer alması Avrupalı devletlerin Osmanlı'nın iç işlerine karışmasına ortam hazırlamıştır. Şimdi ıslahat fermanı kimlerle ilgiliydi? Ona bir bakalım. Şimdi milletler arasındaki eşitliği sağlıyor. Yani milletler. Kısacasını söylüyorum. Şimdi biliyorsunuz ki Osmanlı'da Müslüman ve gayrimüslim diye bir ayrım vardı. Artık gayrimüslimlerden alınan vergiler eşit alınacak. Din değiştirme yapılabilecek ve din değiştirmede ölüm cezası kalkacak. Şöyle yazalım.
Ya kısacası işte ıslahat fermanında demek istediğimiz şey din, dil ve ırk gözetmeksizin tüm milletlerin, tüm Osmanlı'da yaşayan tebaanın diyelim, tebaanın eşit sayılması. Müttefiklerin Rusya'yı barışa zorlamak amacıyla Kırım'a asker çıkarması Rusya yenilgiyi kabul ederek barış istemiştir demiştik. Paris Antlaşması, Osmanlı Devleti Avrupa Devleti sayılmış toprak bütünlüğü, bunu da söylemiştik. Şimdi Paris Antlaşması'nda Türkiye ilk dış borcunu kimden alıyor? Böyle slaytlar kayıyor, böyle hatalar olabilir. Kusurumuza bakmayın artık. İlk dış borç İngiltere'den alınıyor. Hangi anlaşma sonrasında? Paris Antlaşması sonrasında. Balkan bunalımı 1875'te Hersek'te başlayan isyan dalgası kısa sürede bütün Balkan topraklarına yayılmış. Avrupalı devletlerin de azınlıkları desteklediği bu karışık döneme Balkan bunalımı denmiştir. Avrupalı devletler Balkan bunalımına çözüm bulmak için sırasıyla Berlin Konferansı, İstanbul Konferansı ve Londra Konferansı'nı toplamış. Osmanlı Devleti bunalımın kendisinin bir iç sorunu olduğunu ve iç işlerine karışılmasına izin vermeyeceğini belirterek alınan kararları kabul etmemiştir. 1877-78 Osmanlı-Rus Savaşı. Ruslar doğuda Kars, Ardahan, Batum ve Doğu Beyazıt'ı alarak Erzurum'a kadar ilerlerken batıda İstanbul, Çatalca'ya kadar ilerlemişlerdir. Osmanlı Devleti ile Rusya arasında 1878'de Ayastefanos yani Yeşilköy Antlaşması imzalanmış. Bu anlaşmaya Avrupalı devletler karşı çıkarak 1878'de Berlin Konferansı'nı toplamışlardır. Konferans sonunda Berlin Antlaşması imzalanmış. Anlaşmaya göre ise Osmanlı Yeşilköy Antlaşması ile kaybettiği yerlerden Doğu Beyazıt ile Bulgaristan'ı geri almıştır. Ermeni sorunu uluslararası bir sorun haline gelmiş. Kıbrıs İngiltere'ye üs olarak verilmiştir. Girit Meşrutiyet'in ilanı sırasında oluşan kargaşadan yararlanarak Yunanistan'a katıldığını bildirmiştir. İkinci Meşrutiyet'in ortaya çıkardığı durumdan yararlanan Avusturya, Bosna Hersek'e ilhak etmiştir. Evet arkadaşlar, bu haftaki konumuz bu kadar. Umarım yine biraz daha tekrarlarınızı yaparsınız. Ve